Sevgili izleyenler, işte planı Edirne üzerinden yurt dışına kaçmaktı. Dokunulmazlığı kaldırılan H D P'li Semra Güzel biliyorsunuz sahte kimlikte yakalandı. Tanınmamak için saçlarını bu şekilde kırmızıya boyatmış ve bir de çerçeveli gözlük takmıştı. Gözaltına alınan Güzel sorgusunun hemen ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Tanınmamak için saçlarını boyattı ve gözlük taktı. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet'in takibinden kaçamayıp yakalandı. H D P Milletvekili Semra Güzel tutuklandı. P K K'lı terörist Volkan Bora ile ortaya çıkan samimi fotoğrafları sonrası dokunulmazlığı kaldırılan H D P Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel, silahlı terör örgütüne üye olma suçlamasıyla yaklaşık altı aydır her yerde aranıyordu. İstanbul Emniyeti ve MİT'in yaptığı ortak çalışmada Güzel'in insan kaçakçılarıyla birlikte hareket ettiği belirlendi. Edirne üzerinden yurt dışına kaçmaya çalışırken enselendi.
Yurt dışına çıkış için sahte kimlik ve diğer sahte evraklar, bütün bunların hazırlıklarını yapmışlar. Bizim de takip ettiğimiz bir göçmen kaçakçısıyla irtibat kurmuşlar, yola çıkmışlar. Gereği de yerine getirildi.
Dinlenme tesisinde gözaltına alınıp İstanbul'da adliyeye sevk edilen Semra Güzel ifade verdi. Hakkındaki suçlamaları reddetti. Bugün benim üzerimden yargılanan H D P'dir dedi. Beraatını istedi. Mahkeme sahte kimlikle yakalanan Güzel'in kaçma ihtimali nedeniyle tutuklanmasına karar verdi.